Ben Ertuğrul Gazi. Moğol zulmü nedeniyle Kayılarla Ahlat şehrinden ayrıldık. Babam Kayı boyunun beyi Gündüz Alp'ın kararıyla Mardin bölgesine yerleştik. Bir süre sonra babam vefat etti ve ben Kayılara önderlik ettim. Ağabeylerim Sungur Tegin ve Gündoğdu Ahlat'a geri dönmek üzere bizden ayrıldılar. Selçuklu ordusu ile Harzemşahlar arasında gerçekleşen Yassıçimen Savaşı'na katıldık ve zaferle sonuçlanan bu muharebede etkili olduk. Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubad yardımlarımızdan dolayı bizi ödüllendirdi ve Ankara yakınlarındaki Karacadağ'ı bize yurt olarak verdi. Bir süre orada kaldıktan sonra Uç Beyi olarak Söğüt ve çevresine yerleşerek burada beyliğimizin temellerini attık. Bizans sınırlarına karşı düzenlediğimiz akınlarda tecrübeli uç beyleriyle birlikte hareket ettik. Böylece Kayı aşireti her geçen gün güçlendi. Sonunda yaşım ilerlediğinde oğlum Osman Bey'e liderlik bayrağını devrettim. Kabrim Bilecik'in Söğüt ilçesindedir.
Ben Türkmen kadını Hayme Ana. Osman Gazi'nin ninesiyim. Ertuğrul Gazi, Sungur Tekin Bey, Gündoğdu Bey ve Dündar Bey'in annesi olarak yüce bir görev üstlendim. Fırat Nehri'ni geçerken kocamı boğularak kaybetmiştik. Kayı boyunun başına geçerek devlet ana olarak anıldım. Uzun yıllar evlatlarımı bir arada tutmaya çalıştım, Osman'ımı kokladım. Ancak artık yaşlanmıştım ve nasihatler vererek bu dünyayı terk ettim. Kabrim Kütahya'nın Domaniç ilçesine bağlı Çarşamba köyündedir. Türk milletinin kahramanlık dolu geçmişinde ben de bir kadın olarak unutulmaz bir iz bıraktım.
Ben Halime Hatun. Ertuğrul Gazi'nin eşiyim. Saru Batu Savcı Bey, Gündüz Bey ve Osman Gazi'nin annesiyim. Çocuklarıma sevgi, şefkat ve anlayışla yaklaşmaya özen gösterdim. Onlara ahlaklı olmayı, dürüstlüğü ve adaleti öğretmeye çalıştım. Babalarına layık olmaları için onları özgüven ve edep konusunda titizlikle eğittim. 1281 yılında vefat ettim ve kabrim Söğüt'te kocam Ertuğrul Gazi'nin yanındadır.
Ben Ertuğruloğlu, Osman Gazi. Adalet, beylik idaresi ve fetihlerle dolu bir eğitimle babam tarafından yetiştirildim. Değerli bir hoca olan Şeyh Edebali'nin öğretileriyle geliştim. Ertuğrul Gazi'nin vefatının ardından beylik bana devredildi. Moğollara ve Bizanslılara karşı birçok zafer elde ederek topraklarımızı büyüttük. Yarhisar, İnegöl, Bilecik, Yenişehir gibi yerleri fethederek Osmanlı Devleti'nin temellerini attım.
Batıya doğru ilerlememle birlikte, doğudan gelen Müslüman göçleri orduma katıldı. Semihal gibi Müslümanlığı seçen birçok soylu savaşçı da benim gazalarıma destek verdi. Babamdan devraldığım 5000 kilometrekare toprakları, oğlum Orhan Gazi'ye 16.000 kilometrekare olarak devrettim.
Ben, Ömer Abdülaziz Bey kızı, Malhun Hatun. Türk asıllı bir aileden geliyorum. Osman Bey'in eşi ve Orhan Gazi'nin annesiyim. Ömrüm boyunca evladım Orhan'ı babası gibi akıllı ve cesur bir lider olsun diye çabaladım. Ona, dedesi Ertuğrul Gazi'nin hikayelerini anlattım ve kardeşi Alaaddin ile birlikte hareket etmenin önemini vurguladım. Yaşım ilerledikçe vefatımın yaklaştığını hissettim ve geriye sadece Orhan'a bırakabileceğim nasihatlarım kaldı.
Ben Saru Batu Savcı Bey, babam Ertuğrul Gazi, annem Halime Hatun. Ağabeyim Gündüz Bey, küçük kardeşim Osman Gazi'dir. Eşim Avna Hatun ve iki oğlum Bay Hoca ve Süleyman'dır. Genç yıllarımda babamın yanında pek çok savaşa katıldım. Selçuklu Sultanı Alaaddin ile tanış oldum ve önemli görevler üstlendim. Babamın vefatından sonra kardeşlerimle birlikte beyliği yönettik, ta ki o talihsiz ana kadar. 1286'da Domaniç Muharebesi'nde yaralandım ve kısa süre sonra vefat ettim. Kütahya'nın Domaniç ilçesine bağlı Karaköy'ünde defnedildim.
Ben Gündüz Bey, oğullarım Aydoğdu ve Aktimur. Rahmetli babam Ertuğrul vefat ettikten sonra bu yüce makamı ben, kardeşlerim Osman ve Saru Batu ile birlikte yönetmeye başladık. Ancak benim görüşümce liderliğe Osman aramızda en uygun olanıydı ve bunu dile getirmiştim. Eskişehir'de Sancak Beyliği yaptım ve beyliğin ilk subaşısı olarak bilinirim. Kardeşim Saru Batu'nun ölümü hepimizi derinden üzmüştü. Ne yazık ki aynı kaderi paylaşacaktım. İnegöl'ün fethi sırasında şehit düştüm.
Ben Orhan Gazi, 1298 yılında Yarhisar Tekfur'u kızı Nilüfer Hatun ile evlendim. 1300 yılında babamın önderliğinde Köprühisar'ın fethine katılarak büyük bir destan yazdık. Savaş yeteneklerimle adımı duyurdum, bir dizi stratejik kaleyi fethederek babamın takdirini kazandım. Karacahisar Uç Beyliği bana emanet edildi ve Beylerbeyi unvanıyla atandım. Osman Gazi'nin vefatının ardından tahta geçerek onun mirasını en iyi şekilde sürdürmeyi taahhüt ettim. Zaferlerle dolu fetihlerimizde Bursa, İzmit ve İznik gibi kritik şehirleri tek tek ele geçirdik. Karesi Beyliği topraklarımıza katıldı ve Gelibolu kıyılarına kahramanca adım attık. Yenilikçi yasalar ve vakıf sistemiyle geleceğe güçlü bir miras bıraktım.
Babamdan devraldığım 16.000 kilometrekare toprakları oğlum Murad'a 95.000 kilometrekare olarak aktardım.
Ben Holofira, Yarhisar Tekfur'unun kızı, Osmanlı Devleti'nin ikinci hükümdarı, Orhan Gazi'nin eşiyim. Evlendikten sonra Nilüfer olarak anılmaya başladım. İki oğlum oldu, Gazi Süleyman Paşa ve 1. Murat. Faslı gezgin İbn Battuta'nın ziyaretini memnuniyetle kabul ettim. İznik'te bizzat benimle görüştüğümü kaydettiği bir anı vardır. Hayırseverlik anlayışımla Bursa ve İznik'e birçok eser kazandırdım. Bursa'da tekke, kalede cami ve Darülharp mahallesinde mescit gibi yapılar inşa ettim. Bursalıların gönlünde yer bulan hayır işlerim sonucunda adım bir ilçeye verildi. 1363 yılında hayata gözlerimi yumdum.
Ben Osman Gazioğlu Alaaddin Bey. Osmanlı Devleti'nin kurucusu olan babamın yanında büyüdüm ve düzenli bir eğitim aldım. Babamın vefatından sonra beylik için adım geçti ancak kardeşim Orhan'la yaptığımız görüşme sonucunda beylikten vazgeçtim. Bir süre kendimi daha iyi geliştirmek amacıyla ilim ve bilim dersleriyle meşgul ettim. Ancak bir zaman sonra kardeşim Orhan'ın daveti üzerine yanında yer aldım ve devlet işlerinde katkılarım oldu. Devletin idari yapısını düzenleyerek vezirlik sistemini kurdum ve Osmanlı tarihinde paşa unvanını kullanan ilk hanedan üyesi oldum. Ordunun düzenlenmesi, askeri teşkilatın kurulması ve beyaz başlık giyme uygulaması gibi inisiyatifleri ben önerdim ve uygulamaya koydum. Son yıllarımda Bursa'da bulunan tekkenin huzurunda geçti ve vefatımda Osman Gazi'nin türbesine defnedildim.